Zonguldak spor maçlarının geniş özetinin ve özel röportajların yer alacağı, canlı yayın konuklarının ağırlanacağı 90 dakika programı izleyicileriyle buluşuyor. Moderatörlüğünü Metin Kudu'nun yaptığı 90 dakika programının usta yorumcuları antrenör Abdülkerim Koç ve Oğuzhan Birdal'ın her hafta Kanal Z seyircisiyle buluşacağı program büyük ses getirecek. Futbol ve diğer spor branşlarının da ele alınacağı, stüdyo ve farklı mekanlardan yapılacak olan 90 dakika canlı yayın programı 16 Eylül Pazartesi günü saat 19.30'da Kanal Z'de başlıyor.